Ah Lola, ah. Ben size öyle bir podcast bölümü yaptım. Ondan sonra Lola'nın, Lola'yı da zor söyledim. Sonra Lola'nın dans kursunu bıraktığı gerçeğiyle adeta yıkıldım. Dans kursuna diyorum ki ben Lola ile birlikteydim. Hani bu, bu figürü yaparken. Onlar da diyor ki ya ama hayır, Lola artık gelmeyecek. Sonra ben e, diyorum ki yani Allah Allah, yanlış anladım herhalde. Yani İspanyolcadan dolayı herhalde ben gelmeyecek diye anladım. Gelecektir ya falan diyorum. Böyle kendimi kandırmaya çalışıyorum. Bir de tam da o bölümü kaydetmiştim. Yani siz buraya attığım işte hani <laughs> şey dediğim bölüm. Ya bırak artık Lola'yı, artık Türk arkadaşlarımla takılacağım <laughs> falan dediğim bölümü kaydetmiştim. Neyse. Bir daha yazdım. Bana cevap verdi. Dedi ki işte evim, evimle ilgili problemler var işte. Bu sel olunca su, su basmıştı ya evlere. E, bu uzmanların gelip evlerdeki problemleri e, kaydet, kaydedip hani bir sağ, sağlık güvencesi gibi işte ev e, galiba sigortası varmış. Oradan bir ödeme yapacakmış. Onunla uğraşıyormuş. Bir sürü adımları varmış vesaire. Allah Allah dedim yani yine de gelseydin ben sana işte gösteririm istiyorsan parkta falan buluşuruz falan dedim ama yok yani. Dedi ki işte meşgul olacağım şöyle böyle. Yani gösteride Lola olmayacak. Bilmeyenler için küçük bir hatırlatma. <laughs> Çok önemli bir bilgi. Oryantal kursuna gidiyorum da, oryantal dans kursuna. Ee, ve eğlenceli bir kurs, zevkli. Flamenco'ya mı gideceğim de, gitsem demiştim. Gideceğim demişim. Gitsem demiştim. Sonra dedim ki ya birazcık da iyi olduğum bir şey seçeyim de hani dopaminim salgılansın. Sürekli sürekli işte İspanyolca'da zorlan, diğer şeylerde zorlan. Hani böyle daha yatkın olduğum, kolayca sınıfta iyi olacağım bir şey olsun. O yüzden onu seçmiştim. Neyse işte. Sonra Lola bana dedi ki işte arabasını da... Bu arada kızın başına sürekli bir şey geliyor. Bir de başka bir şey daha gelmiş başına. Es, bir evi kiralamış. Bir oda olarak, o, yani bir ev, evden ziyade burada oda oda da kiralıyorlar. Mesela bir ev eş, eşyasız bin iki yüz euroysa hani bir oda üç yüz üç yüz elliye bulunuyor. Neyse işte bu bir ev kiralamış bundan dört yıl önce ve bir yıl kalması gerekirken altı ay kalmış. Sonra altı ay, altı ayın sonunda yine emlakçı ile beraber yani gerekli belgeleri hazırlayıp evden çıkmış. Ama meğerse olması gerektiği gibi olmamış o, o bitiş süreci ve her şey hala Lola, Lola'nın Lola'nın <laughs> Of, Lola demek çok zor. Lola. Lola.
Lola'nın üzerine e, kayıtlı kalmış her şey. İşte kızı bir sürü borçlar çıkmış. Şimdi herkes odaları kiralayıp kiralayıp gittiği için hani kimse sözleşmedeki asıl sözleşmede hani atıyorum su, elektrik vesaire kimin adına bakmıyormuş. Lola da hani emlakçıya güvenmiş o konuda. İmza atarken hani onlara, onlardan çıkma, çıkma imzaları atmış ama emlakçı sanırım işleme koymamış. Hani sonuçta suyunu, elektriğini, internetini aç, açmaya uğraşmadığın bir ev daha çabuk kiralanır. Neyse işte sonra oradan bir borç çıkmış buna. dört yıllık bir borç. Onun da morali, ondan dolayı da morali bozuktu. Böyle işte. Sonra üzüldüm ben, dedim yani kıza da işte hani görüşmüyor diye laf söyledim. Ama kız kendiyle dertli. İşte herkes senin gibi sosyal hayatıyla dertli değil Nehir Hanım diye böyle kendime bir kızdım diyebilirim. Ama yine de şimdi daha en azından daha anlaşılır yazmayışı ve beni biraz değersiz hissettirişi. Sonra buluşmak da istedi zaten ama bir türlü zamanları uyuşturamadık. Yani buluşamadık özetle. Dansa da artık gelmiyor. Bakalım nasıl görüşeceğiz. Böyle işte bir kişi bırakıyor dans, dansı. O da benim arkadaş olduğum kişi. Allah'ım ya. İşte böyle. Lola dansı bırakınca bir yandan da şey düşündüm. Hani biz de böyle bir dans kursuna bir şeye böyle para veriyorsun yani bir, bir şeyden fedakarlık yapıp vermiş oluyorsun o parayı. E, sanki sonunu görmek zorundaymışsın gibi hissediyorsun. O bile bir şey değil yani böyle bir özgürlük, keyfince yaptığın bir şey değil. Spora yazılıyorsun diyorsun bu kadar para verdim gitmem lazım. İşte şu dansa yazılıyorsun veya belki bir şey yazıldın ve sana göre olmadığını düşünmeye başladın ilk dersten itibaren. Onu, onu hani tamamlamak istiyorsun yine de bir aya. Neden? Çünkü ödemişsin bir kere. Hani burada onun rahatlığını da görebiliyorum insanlarda. Sonuçta yirmi euro bir şey. Hani bir aylığı altı yüz, işte sekiz yüz lira falan geliyor herhalde artık. Biraz daha artmış euro. Ben başlarken işte altı yüz civarıydı. Neyse. İşte on yedi buçuk yirmi euro. Ya giderse gitsin diyor. Hani biraz keyfine de bakıyor, bakıyor. O esnekliği de sağlıyor insanlar kendilerine. Hani o yönden de bir fark gördüm. Bir yandan da burada kursa gitmenin şöyle bir güzel yanı var. Kimse kimsenin giydiğiyle falan ilgilenmiyor. Zaten bunu oryantal dans kursuna başladığım bölümünde de hani belirtmiştim. Yani işten mi geliyorsun? Uğra, ayakkabını çıkar direkt yap yani. Aman yapamadığına da kimse karışmıyor. Şey değil böyle. Hmm. Sanki böyle dans göz her böyle her çalışmaya dans gösterisine gelir gibi gelmeye gerek yok anlayacağınız. Veya spor salonunda hani herkesin böyle bir tarzı, bir stili, bir de böyle bir cool bir duruşu. Hani olmasına gerek olmuyor. Burada böyle herkes daha kendi kafasına göre takılıyor. Kimisi yine öyle güzel de takılıyor ama hani zorunda gibi hissettirmiyor veya öyle olmayınca ya şöyle bir yandan yandan bakmıyor.
Bunu hem spor salonunda hissettim, hem dans kursunda hissettim. Hem de bir festivale gittik, böyle yerel bir şeydi. Daha önce e, Van, e, bir, bir festivale gitmiştim Maslak'ta, adını da unuttum ya. Ha, bir onunla kıyaslayabildim. Türkiye'de çok aşırı festivallere gidebilen biri olamadım maalesef. Tam üniversiteye başladım. İşte şu festival yasak, şu şenlik yasak. Hani dört yılda hepsi yasak oldu. Hani hiçbiri olmadı. Ne bir şenlik ne bir şey. Tam iki bin on iki iki bin on altı yılları arasında olunca yani. <laughs> Ah, bizim zaten bu neslin bu ıı, şanssızlıkları sanki ye-, şey gibi ya, sanki Y jenerasyonu Yengeç burcu <laughs> komple gibi hissediyorum bazı yönlerden. Yani spor salonu dışında işte o festivalde de bunu böyle düşündüm. Şimdi bir festivale geliyorum da bir kasa, kasıyor millet. İşte ne bileyim bir şey giyeyim, şöyle yapayım, işte bir tarz olayım, şu, şunu alayım bilmem. Ya millet keyfine gelmiş, gerçekten de eğleniyor. Ne bin kişilik kuyruklar var yani, ne yiyecekler işte normalin iki katı fiyatta değil. Su desen aynı. Normal böyle konfor alanlarında, e, zaten mahallelerin içinde oluyor festival. Bizdeki gibi gitmek için de böyle ekstra böyle bir sürü yol, işte para harcamak zorunda kalmıyorsun. Zaten bunun girişi ücretsiz de biraz da şey, yani bu seldeki zarar görenlerin yararına olduğu için. Yani bu, orada da böyle baktım teyzeler gelmiş. Hatta bir fotoğrafını koydum Instagram'da. Bir anneanne gelmiş yani böyle yeşil yeşil çiçek çok tatlı bir elbise giymiş yürüteciyle. Ya biz şimdi yürüteç, yürüteç kısmına geçince festivale hadi sana gel, seni gel götüreyim desen annene. İşte bir şey olsa atıyorum işte bir süreliğine yürü, yürüme, işte yürümek için bir yardım kullanacak olsa vesaire. Ya der ne alaka, ben niye geleyim? E, bir, bir sıkıntı olur. İşte evde durayım. İşte sağlıkla ilgili bir şey. Yani yaşamaya devam etmediğimiz için galiba biraz da erken ölüyoruz. Veya bizde galiba hani ya mesela Lola sıkıldım deyip kursu bırakabiliyor. Hani ama bizde sanki bu sıkılıp kursu bırakma çocuk hareketi gibi. Böyle sanki Türkiye'deyken şeyi hissediyordum böyle yaşlara göre yapılacak şeyler, yapılmayacak şeyler veya normal şeyler, anormal şeyler, garip şeyler. Böyle nedense çok net bir şekilde ayrılıyor. Hani hiç böyle özgün olmayı, olmayı hani yüreklendir, yani özgün <laughs> olmanın yüreklendirildiği bir ailede yaşadığımı düşünmüyorum ve toplumda da aynı şekilde. Yani ailemle de alakası yok. Yine ailem az çok kendi alışverişimi kendim yapmama izin verirdi. Yine hani keyifli şeyleri kendim seçerdim, istemediğim şeyleri yapmazdım ama Mesela atıyorum bir ergenlik döneminde bir şey deniyorsun. Yani canım bir şey yapmak istiyor. Ben şey falan çok severdim. İşte farklı şeyler giymeyi aslında. Böyle renkli. Ama böyle bir giyersin. Şu anda hayatımda bile olmayan mesela bir arkadaşımdan gelmiş o yorum. Beyaz bir çorabın, beyaz kilotlu çorabın <laughs> bildiğiniz. Beyaz kilotlu çorabın, çorabın ah yumuşatamadım ya. Türkçe hataları geliyor. Bak işte yurt dışında yaşamanın zorlukları bölümünde bundan da bahsedeyim. Not alayım hatta. Bazı Türkçe kelimeleri yanlış söylemeye başlamak. Not aldım. <laughs> Neyse işte şu an hayatımda bile olmayan bir arkadaş işte demişti ki hani niye böyle giyiyorsun? Çünkü ben beyaz beyaz çorapla işte açık ayakkabı giymek istemiştim. <laughs> O zaman Mayıs ayındaydık yani. Yaz gelmedi hani. Niye böyle giyiyorsun? Sana ne? Yani sürekli işte biraz daha mesela etekleri falan severdim. Mini etekleri işte. Daha renkli, tatlı küçük şeyleri falan severdim. Bakıyorum şimdi kendimi düşünüyorum. Ben yani şu andaki o yaşlardaki çocuklara bakıyorum. Mesela o festivalde de gördüm. Gayet de böyle küçücük mini bir etek giymiş, renkli çoraplar. İşte hava çok kötü, yani çok iyi olmamasına rağmen hani giymiş yine küçük bir topuklu ayakkabı. Böyle on altı on yedi yaş. Hani ben ne bileyim insanlar böyle ve ya şey yapmıyor, nasıl diyeyim, ben bu yaştayım böyle olmam gerekir, ben şu yaştayım şöyle olmam gerekir demiyor gibi geliyor. Sanki yaşlar burada daha böyle geçişli şeyler gibi. Ya mesela o teyzenin dışında bir de metal müzik seven bir grup vardı. Onlar da mesela hani yaşları neredeyse ellilerde diyebilirim. Bildiğiniz kot eteklerini böyle siyah tişörtlerini giymişler. Boyunlarına böyle metalli kolyeler takmışlar. Bunlar hep benim şu anda e, algımda bir seçicilik oluyor. Neden? Çünkü bana normal gelmiyor muhtemelen. O yüzden ben bunları görüyorum büyük bir ihtimalle. Çünkü ben daha önce o diye ilk e, girdiğimde de yani böyle normal yemek yemeye misafir olarak ben bütün farklılıkları fark edebiliyordum. Çünkü bana Samsun'da okuduktan sonra açıkçası e, çok farklı ge- geliyordu çoğu şey ve görüyordum böyle değişik şeyleri. Zamanla durdukça durdukça içinde çalıştıkça, işte zaman geçirdikçe, okudukça, okula gittikçe zamanla fark, böyle o fark ettiğim şeylere ilgim de herhalde, algım da azalmaya başlamıştı ve benim için daha normal hale gelmişti. Şimdi de burada yani bir çocuğunun olmasının bir yani genç kadının hani festivale gelmesini engellememesi hoşuma gidiyor. Yani festivalde o müziği, o tekno müziği yine dinlemek istiyorsa anne olarak da dinleyebilir. Ama biz de anne olsan İster istemez işte çocuğu, küçücük çocuğu getirmiş işte çok sesli ortam. üç beş kişi söyler, hatta bir kişi belki hadsizlik yapıp gelir uyarır bile yani. Veya babasıyla bıraksan gezse dolaşsa falan tek baş, tek başlarına der bir, bir teyze işte bunun annesi nerede ya? Hani hep sizle görüyorum <laughs> falan. Yani bizde öyle bir ne bileyim ayrım var ya. Anne olursun bir şey değişir. İşte ergenliğe girersin. İşte o mini eteğin artık o kadar mini olmaması daha iyi olur. Hani biraz daha belki de küçük yerde büyüdüğüm için. Ya Samsun'da küçük sayılmaz ama Samsun'da yani görünmez kuralları var yani ve ben onlardan gerçekten ergenlik döneminde çok rahatsız oldum. Samsun böyle benim özgürce zevkine giyinmeme izin vermedi ya. Böyle hani çok albenili işte ne bileyim çok garip giyineceğimden de değil ama hani bir şey giyiyorsun farklı, hep farklı. İnsanlar o kadar böyle bazen normal geliyordu ki bana. Hani gerçekten taklit ediyordum. Diyordum şu şöyle giyiyor, ben de hani dikkat çekmeyecek şekilde şunu alayım. Şöyle giyeyim. Ya ben niye siyah kahverengi giyeyim kardeşim? on beş on altı yaşında canım benim hep kırmızı pembe falan giymek istiyor ama diyorum işte hani artık liseye geçtim, işte lisede şöyle giyiyorlar. <laughs> Lisede de şey olur ya böyle küçük kadınlar gibi olanlar. Aslında ben az onlara heves ediyordum ama kendi kendime şey diyordum bir de işte ama herkes yaşına göre olmalı falan. Babamın lafı o da. Herkes yaşına göre olmalı. Niye? yetmiş yaşında birisi birdenbire yani çocukken heves ettiği bir şey yapamaz mı ya? Veya altmış yaşında biri çıksa yatakta zıplasa zevk almayacak mı? Yani anne olan insanlar şımaramaz mı? Veya salakça şakalar yapamaz mı? Yani bilmiyorum ya. Değişik, bu rollerin bu kadar ayrı olmasını sevmiyorum. Bence insanları da hani bir emekli, işte çalışan, ne bileyim gibi yerlere sokup daha da daha da ittiriyorlar bence. Hani kendi sınıflarına. Mesela emekli oldun. Diyelim ki dünyayı gezmek istiyorsun. Ya işte hemen ya emeklilikten sonra iyice şey yaptı, coştu falan. Hani bir yorum illa var. Sen de gez. Gizli gizli heves ediyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki işte o zaten böyle, o zaten şöyle. Zaten biri bir şeyi yani eleştiriyorsa yüzde elli bir bence hoşuna gidiyordur. Şu anda bu konuyla ne alaka diye <laughs> düşünülebilirsiniz ama ben şunu da düşündüm. <laughs> Yine ya ben hani düşünme, düşünme kısmı ben de onu merak etmeyin. <laughs> Düşünüyorum. Ben olabilecek bütün ihtimalleri. Belki de dedim bu biraz da Ee, şu anda bu otuz yaşında hala ailesiyle yaşayan insanlar var, var biliyorsunuz. Varmış falan. <laughs> Varmış, duyuyoruz ya. Nasıl oluyor falan gibi. Yani işte bununla ilgili bir şeyler yapıyorlar şu anda. İşte YouTube'da falan birkaç program gördüm. Sonra hoşuma gitti konu. Baktım. İşte İspanya'da, bir Türkiye'de yine aile böyle din, dini şeylerden de etkilenen toplumlarda, İtalya'da artık yani yirmi sekiz otuz yaşlarına gelmiş evden ayrılma olayı. Yani tabii neden? Çocuk rolü çok güzel aslında bu size anlattığım rollerden. Ne anne baba zor. E anne baba da bir özgür moda geçemiyor ki bir çocuğu olduktan sonra. Düşünün, çocuklar da aslında o çocuk hani rolünü o kadar çok seviyor ki. Niye? Yeme içme havadan, temizlik yok. Yani anne yapıyor zaten. Anne her dakika ilgileniyor. Hele erkek çocuğuysan, ben bunu bu arada erkek çocukları için söylüyorum. Çünkü bence kız çocukları için bir yerden sonra evde bir baskı oluşuyor. Bu, bu hani ne zaman <laughs> ne zaman kendi ailesini kuracak gibisinden. Ama erkek çocuklarına bence biraz daha zaman veriliyor. Zaten Avrupa ortalamasında da bu kadınlar, kadınlarınki daha düşük evden ayrılma yaşı. Erkeklerinki daha yüksek. Hani Türkiye'de yine yirmi sekiz diye hani gördüm ama İspanya'da hele otuz nokta üçtü yani. Neyse yani e, anne baba da bu sefer hep o role sıkışıyor. Ne? Ne rolü bu? Hizmet. Sürekli çocuğa hizmet. Ne yiyecek öğlen? Akşam ne yiyecek? Sen yedin mi? İşte çocuk da gitsin sporuna, tamam mı? İşte date'ine gitsin gelsin. Eve gelsin, yatsın hani. Sabah kalksın, evinde çalışıyorsa çalışsın. Anne ona işte hizmet etsin, bir şey getirsin falan. Bu annenin de hobileri yok mu ya? Bu anne anne olarak mı doğdu? Tak doğdu anne mi oldu? Veya baba. Mesela ben bunu nasıl <laughs> fark ettim? Burada geldim işte burada tek hani olunca Alberto ile beraber yaşarken. Mesela bir şey görüyorum, işte diyorum ki bir şey kırılmış. Alberto diyorum ki ya bunu babalar yapar. <laughs> Babam olsaydı babamı çağırırdık, babalar yapar bunu ya. Sen yapabiliyor musun diyorum mesela. O da diyor ki hani ben de ben de ilk defa yapacağım ama hadi yapalım, hani senle beraber yapalım. Birlikte yapmaya çalışıyoruz. Hani düşünüyorum bizim kendi evimizde olsa, ben ço- hani o evin çocuğu olarak devam ediyor olsam o hayata, ben bunu hiçbir zaman yapmaya çalışmayacağım ve öğrenmeyeceğim. Çünkü baba diyeceğim gelecek işte yapacak veya anne diyeceğim gelecek koşacak halledecek. E ben işime bakacağım yani anca şikayet işte bu niye şöyle, bu şu niye şöyle, işte bunu böyle yapmayın falan. Arada bir kavga, hadi bazı şeylerde işte arada bir bunaldıklarında ebeveynler. Ya belki de ebeveynliği hani çok hoşlanmayanlar ebeveyn olma fikrinden bu ebeveynlikten hoşlanmıyordur. Çünkü başka bir türlüsü de var. Herkes bir kalıp gibi olmak zorunda değil. Yani çocuğu hani yetiştirdikten sonra Hani senin çocuğun otuz yaşına kadar evet evde durabilir ama yani yirmi yaştan sonra birey de olabilir. Veya sen o şekilde yetiştirmezsen belki de, ki bu arada hani ya şimdi ya şey de sevmiyorum artık ya, her şey orta söyleyeceğim diye böyle şey yapıyorum. Hani işte hani diyeceğim şimdi yetiştirmediğim için çocuk bilemiyorum diyeceğim ama hani otuz yaşına kadar da hani evde durup hatta sana dava açıyorsa çocuk, ki İtalya'da bu olmuş, beni bakmakla yükümlü annem babam. Ben dünyaya gelmek istemedim. Hani bunlar beni getirdi. Beni de bakmaya devam etmek zorunda gibi hani bir dava açmış İtalya'da. Hani sen bu çocuğa zaten bu şeyi verdiysen e, biraz da sen mi verdin ki acaba? Hani olmayabilir. Şimdi başımıza da gelmesin de. <laughs> Ya da geliyormuş ben. Ben diyorum hayır artık bakmak istemiyorum. Mahkemede diyorum ya biz artık istemiyoruz. otuz, otuz yaşında fark ettik. Ben aslında anne olmak istemiyorum <laughs> şu an gibisinden. Ya bilmiyorum işte ama yani annelerimiz babalarımız da bir birey. Bunu da düşünmek lazım. Bir şeyleri öğrenip artık anne olmaya geçmek lazım ve illa o anne senin annenle ve babanla aynı şekilde ebeveynliği temsil etmiyor. Belki de sen daha e, eşitlikçi bir anne olacaksın. Yani daha iş bölümü yapan, hani annen gibi işte millet yemeden sofraya oturmayan veya hani ne bileyim sürekli bir hizmet, bir evin döndürülmesi konusunda sorumlu kişi olmayacaksın. Belki de daha eşit bir şekilde dağılacak bu sorumluluklar ve daha kolay olacak. Bu olabilir. Ve çocuklara da sürekli o rahatlığı verince tabii ki yani her, her normal insan rahatlığı tercih eder. Ya gidip maaşını elektriğe suya mı yatırsın? Gelirsin evde işte bedava yaşar. Şu yemeği beğenmedim anne, şunu yap der. Devam eder hayatına. E mesela Lola'nın da olayında Lola da tek yaşadığı için bir sürü zorluk yaşıyor. Neden? Tek yaşamak da aslında çift olarak yaşamaktan bence daha zor bu arada. Yani ona da hak veriyorum. Çünkü neredeyse hani dört yıla yakında tek yaşadım. E onda da bir şeyleri böyle arada bir ya bunu sen yapar mısın demek veya modunda değilse, değilsen ertelemek, işte birlikte yapmak, o motivasyon farklı bir şey. Tek başına olunca her şey sana kalıyor ve her şeyi halletmek zorundasın kendi başına. Çözmek zorundasın. Kafanda tasklar oluyor. Hani böyle bir e, tamamlayacak seni birisi olmuyor. Hani veya bir şey unuttuğunda Halledecek. Veya işte ne bileyim veya kocaman bir böcek görüp çığlık attığında ah ne oldu diye gel- gelen biri olmayınca ah tamam deyip sonra alıyorsun onu, o havluyla dışarı atıyorsun o böceği. Onu demek istiyorum. Hani biri duyduğunda aslında ah, o korku acizlik de oluyor. Diğer türlü yine yapılır mı? Yapılıyor yani. Ben yaptıysam yani herkes yapar herhalde. yirmi iki yaşında ben evden ilk çıkmıştım. Evden çıkmak derken yani üniversiteyi de <laughs> ailemle okuduktan sonra bitirince bir de onun bir stresiyle çıkmıştım yani. Hani sanki herkes beni geçmiş. Tabii o kafada belli bir süre yaşadığım için. Hani on sekiz yaşında millet geçmiş, almış, yürümüş. Hani sanki uzaya varmışlar. Ben de hani geç kalıyorum. Neye geç kalıyorsam. Zor oluyordu. Val-, valizi taşımak zordu başta. Sonra o kolaylaştı. Sonra hani ne bileyim evde küçük, ıı, sıkıntılar oluyordu. İşte yok çamaşır makinesi bozulur, yok bulaşık. Onu da anlıyorum o yüzden Lola'yı da. Ya bir şey bozulunca onu sen ya yaptıracaksın ya o bir problem olarak kalmaya devam edecek kafanın içinde. Belki de o yüzden yalnız yaşamayı tercih etmiyor yeni, e, yeni nesil değil, bizim nesil. Aslında bizim nesil, e, ben de bu nesiller konularına çok giriyorum herhalde ama gerçekten hoşuma gidiyor yani Z kuşağının daha farklı olması ve değişime daha açık olması. Çünkü ben kendim de kendimi yontmuş birisiyim. Yani toplum istemiyor diye başka şeyler yüzünden kendimi bir kalıba sokmaya çalışan, çalışmıştım. <laughs> Ama o kalıptan çok fena bir şekilde taştı. <laughs> Olmuyor yani, olmayınca da. Ama bizde şöyle bir şey var işte bir, bir yere gidilecek ya herkesin pantolonu aynı, çantası aynı tarz. O sene nasıl bir tarz kolye modaysa herkes ondan takıyor. Hani sanki şey gibi, kuralmış gibi herkes takacak denmiş gibi. Hani o şeyleri falan çok izliyorduk. Sanki buna bu giyilir, şuna şunu giyilir. Kimse böyle özgün, özgün böyle ben de hayır ya bunu giymek istiyorum demiyordu. Diyenler de belki oralarda değildi. Benim çevremde değildi. Ama öyle olmasını isterdim. Hani bir şey yapınca veya bir şey deyince ya herkese ya bir şeyleri de böyle her şey nasıl desem <laughs> bir şeyler, bir şeyler. Ay bugün böyle çok şey bir konuşma oldu ya. Sabahtan beri yine konuşmamıştım. Bugün de aslında size şeyi anlatacaktım ya. Bu işte yabancı biriyle evli olmanın nasıl etkilediğini hayatı, işte normal normal genel akışında günün günden normal günde konuşamadım. Normal bir günde nelerin farklı olduğu gibi.
Nelerin daha güzel, nelerin daha işte biraz daha düşündürücü olduğu ile ilgili. Sonra birdenbire böyle bir şey oldum yani. Hani ya bunu konuşmak istiyorum dedim. Bunu konuştum. İnşallah böyle kafanızda bir farklı bir pencere açılmıştır. Yani demek istediğim yaşın, yaşın o kadar da yani önemi yok. Anneysen anne rolüne girmene gerek yok ya. Emekliysen emekli oldum deyip saçlarını maviye boyatmayacağım diye kendi kendine telkinlemeye gerek yok. Ben mesela saçımı maviye boyamak istiyordum. Yani yapamadım, dedim ki ya işte şimdi kurumsal bir işe girdim. İşte devlette çalıştığım için o dönemde. İşte mavi olacak, mavi olmasın hani. Ama istiyordum ya. Üniversitede de işte hani hadi sarı yapabildim anca. Hani şey olsun diye. Böyle ama o içimde kalıyor yani. Yani çok dandik bir örnek oldu belki ama. Hani demek istediğim, yapacağın şey o aklına geldiyse hani bir yerden yapılacak. Onu yani şu roldeyim, bu roldeyim, fedakarlıklar. Fedakarlıklar yaptı, yaptı diye hiçbir anne hani bir madalya almıyor. Anneliğin zaten içgüdüsünden gelen bir şey. Babalık da, da aynı şekilde. O yüzden kendimiz olmaya devam ederek ne istiyorsak, keyfimiz nasıl istiyorsa biraz da onları çok da insanları dinlemeden, işte onlar ne bilecek, onlar önce kendine baksın. Bakalım o insan beş yıl sonra hayatında olacak mı yani. Ama o yüzden ne yapmak istiyorsan dene, yap. Risk de çok almadan, hani maddi olarak, manevi <laughs> olarak. Öyle. Böyle bir şey, motivasyon. <laughs> Motivasyon hiç olmadı ya. İç karartıcı, karışık. Böyle bir beyin, hani düşünce akışımı anlattığım bir şey oldu. Özür dilerim bu hatalarla ilgili. Kesesim de yok, düzeltesim de yok. Bir kere o işe girdim mi yani dediğim gibi çıkamıyorum. Bu arada podcast'imiz büyüyor. Geçen haftaya kıyasla dört takipçi daha artmış. Takip eden arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Geçen bölümden sonra bazı ses kayıtları al- geldi bana. Ama e, daha toparlayamadım. Bir tane daha bölüm yapmak istiyorum. Yine nasıl bir ideal <laughs> eş, sevgili aradığınızla ilgili ses kayıtlarını bana göndermeye devam edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kapatamadım. Kapatamıyorum. Mouse'u göremiyorum. Eh, gördüm. Hoşça kal.